Yeni bir günden herkese selamlar. Ee, bugün ne iş yapacağız? Gerçi bu video e, üç parçadan oluşacak. Gübre, sürüm ve e, ekiliş. Arkada da şöyle gübreler var. Üç parçadan oluşturmak istedim bu videoyu. Köyün yolları berbat. Böyle yüklü arabayla falan çok zor oluyor. Bu sene böyle bir e, gübre atma şekline, yani daha doğrusu ekiliş şekline karar verdik. Normalde tohum makinesi mibzerin içine koyuyorduk şeyleri, e, gübreleri. Öyle ekiyorduk. Tohumla beraber toprağa karışıyordu yani. Bu sene gübre serpmeyle e, atacağız. Bilmiyorum çok bir faydası olur mu ya da bir artısı olur mu? Yani düş mantıken bakıldığında yok. Tohum makinesinde, yani mibzerin içinde buğdayla da zaten toprağın içine giriyor bu. Ama bilemeyeceğim. Bakalım. Senede bir kere deneyebiliyoruz. Her sene bir kere oluyor. Babam da arkada. Neyse. Gidelim bakalım. Çok da hızlı gidemiyorum. Arkam bayağı bir yüklü benim. beş ton kadar vardır herhalde. dört buçuk beş. dört buçuk rahat vardır da. Havalar da bu sene erken soğudu ya. Geçen sene bu zamanlar ben yer hazırlıyordum. Traktörün içinde klima açık olduğu halde durulmuyordu. O kadar bir sıcak vardı. Bu yıl hiç böyle değil yani. Şimdi babam sağa sapacak şu yoldan. Ben de düz gideceğim. Aman yavaş gidelim de devrilmeyelim. Şöyle göstereyim. Ben de şimdi ileride duracağım zaten.
Traktör beş bin sekiz yüz seksen altı saate gelmiş. Belki yıl sonuna kadar altı bin saate görecek. Çünkü daha nadaslar var. Pullukta süreceğiz daha. Tabii bunun öncesinden buğday yerlerinde süreceğiz. Bugün gübre işi biterse yarın sürüm. Ondan sonra artık bir hafta sonra mı? Bir, bir hafta, belki bir hafta sonra falan da ekilişe başlarız gibi geliyor benim ama bilemiyorum, bakacağız. Yağmur da göstermiyor. Gene kuruya ekeceğiz. Biraz ağırlaşalım. Boş boş kaydetmeyelim böyle videoyu. Ben doldurduğumuz, doldurduğumuz vakit e, gübre serpmeyi gene kaydı açarım. Videoyu başlatırım yani. Şu kayaya bak. Araba var ya arkadaki e, damperli römork ya da traktörü bir sallıyor. Beşik gibi bildiğiniz. Neyse. Hadi bakalım. Geldik zaten şu an duracağımız yere. Orada görüşürüz. Evet. Babam gitti şimdi. Çuvalları iç içe koydum. Ben de buradan şimdi başka yere gideceğim. Bıçağı içeriye alalım, eldivenleri alalım. Tamam. Evet, marş verelim bakalım. <clears throat> Çuvalı kaldırırken halim kalmıyor bildiğiniz ya. Aç olduğum için büyük ihtimal. Gerçi yemek var da fırsat yok yemeğe. Şu açı çok güzel değil mi sizce de? Şöyle. Evet, şanzıman uğultusu başladı. Hele bin beş yüz'e bak şimdi. Duyuyor musunuz bak? Tam bin beş yüze düşürüp gaz verdiğinizde biraz değişik bir uğultu var böyle, can sıkıcı. Doldurduk gene. Bir daha kaydı akşam başlatırım ya da eve giderken falan ya da tarlada ee, tarlanın yanındaysak eğer ben gübreyi serperken de kayıt alacağım dediğim gibi. Orada görüşürüz madem. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Of. İki çuval attık. Nefes nefeseyiz. Şimdi daha ee, on beş çuval daha açacağım. Oradan dolduracağız. Ben gideceğim şeye, kuruya. Şuradan su içelim azıcık. Vallahi çuval açarken de gö- görüntü almak isterdim ama buradan gözüküyor mu? Biraz gözüküyor. De neyse. Çuval açarken ya da şu çuvalları falan toplarken de görüntü almak isterdim. Telefonu e, koyabileceğim bir yer yok.
on beş çuval uzun sürüyor çünkü çekmesi, açması falan. Bıçak da çok da kesmiyor. Kör. Burası biraz sopalı kaldı. Buraları e, kaydını almadım. Yağmur yağdığı zaman e, bir önceki tarlaydı. O sonradan kayıt aldığım. Bidon koyduk demiştim. O bidondaki sular azalmıştı. Çok da ağır değildi de zaten. Ondan bu şekilde kaldı biraz burası. Tırmıklı aysanlara falan girsek belki toplara e, sopaları falan ama bilmiyorum, bakacağız. Bugün gübre işi biterse yarın e, sürüm. Neyse. E, eve giderken belki kayıt açarım. Belki açmam. Direkt yarın başlarız. Yani söz vermeyeyim. Yani biraz sonra görürsünüz zaten. İkinci gün mü yoksa gübre işinden devam mı edeceğiz falan diye. Neyse ben karar vereceğim şimdi, anlarsınız zaten. Hadi bakalım.
Evet, günaydın herkese. İki, ikinci gün dedik, üçüncü gün oldu. Dün, dün sürmeye başladım ben. Ama kayıt almadım. Ee, vaktim de yoktu sadece yani ne kadar yaptım gene yarısını falan bitirdim. Şimdi ne kadar var? <laughs> Yarısı var. Yarısı bittiğine göre yarısı var. Ee, üç yüz doksan sekizin arkasında bunlar bağlı. Sap parçalama, sap parçalamanın parçalamadığı şeylere doğam dün gitti. Bilmiyorum yine ne halde. Bugün de bunu salıp tırmıklıları bağlayacak diye biliyorum ama bakacağız bakalım. Traktöre bir bidon kadar mazot koydum. Zaten çok yakmadı. Çeyrek depo kadar yaktı. İdare eder yani. Her türlü çıkartır beni bugün. Eğer bitmezse doldururuz ki bilmiyorum, büyük ihtimalle belki de biter. Bununla dün akşam Edirne'ye gittim. Arabanın frenleri hiç yok. E, sonuna kadar falan basmanız lazım. Ölüme meydan okuyoruz ya bildiğin. Yerler çok kurak bu arada. Şu e, patiklerden değişmesi gereken şurada bir tane var. Ee, şurada bir tane var.
Geri kalanlar idare edecek gibi bizi. Babamı beklesem mi beklemesem mi bilmiyorum. Normalde basıp giderdim çoktan da. Ama değiştirmek lazım. İyice bitmiş çünkü. Öyle yani. Neyse tarlada görüşürüz artık. Biraz da açılayım hem de ben. Şu elden de traktöre koyayım da. Mazot koydum dön traktöre. Öyle yani. Şimdilik ee, tarlada görüşmek üzere. Hadi bakalım.
Evet, yolculuk tarlaya. Ee, sabah başlattığım kayıttan birkaç saat sonrası bu. Çünkü ondan önce e, bir iki parça daha yaptım. Bu gittiğim bu arada e, son tarla. altmış dönüm diye e, bir yer daha var. Oraya babam gidecek tırmıklı insanlarla. altmış, otuz dönümüne. Diğer otuz dönüme de e, çok sopalı kaldığı için biz tırmıkla gireceğiz. Yapacak bir şey yok yani ona. Sap parçalama çalışmıyordu yani. Bir de taşlı olduğuna e, sap parçalamayı oraya şey yapamıyorduk. Sokamıyorduk. Tarla zaten şurası hemen. Geldik. Şimdi şunlar ne derseniz e, şurada bakın ağacın orada bir tarla var. E, tekerlek izleri kapasın diye sınır komşuları indiriyor ekipmanı. O şekilde ilerliyor. Hızlı bir de e, gidiyorum çünkü yerler çok sert. Zaten gittiğim e, bir önceki tarlada ayağım birini ters çevirdim. Çünkü iyice e, bitmişti. Şöyle e, hızlı bir Şimdi burada fazla belli olmayacak. Çünkü zaten bir kere gidilmiş. Şuraya döndüğümüzde anlaşılır e, nasıl yaptı. Tavlı gibi gözüküyor hafif ama yerler çok sert. İkinci viteste gidemiyorum ve e, yüz kırk dönüm yer olacak bununla birlikte. altmış dönüm eksik çünkü. Yarım depoyla iş yaptım. Bir bidon daha sabah koymuştum onu zaten. Gerçekten az yaktı. E, topraktan mı yoksa vitesden mi bilmiyorum. İkinci viteste sürüyorum ben ayçiçek yerini. Mesela bu şeye e, bir günde yüz yirmi dönüm yer sürmüştüm. Depo yarıdan aşağıdaydı. Pardon, tam yarıdaydı. Yerler çok kuru. Ee, şimdi e, bir farklılık yapıyorum. Buraya ben diski tırmıkla şöyle sürmüştüm. Ee, izler şöyle belli oluyor zaten. Bu sefer aykırı değil de, aykırı sürmüştüm burayı. Bu sefer aykırı değil de çaprazlama şekilde e, sürüyorum tarlaları. Biraz zor oluyor. Aykırı olsa çok tur atıyorsunuz. Mesafe kısa ama aykırıda da bir sıkıntı oluyor. üç e, sıra yastık yapmadan dönme şansınız imkansız. Hatta üç sıra yastıkta bile bazen dönmüyor traktör. Dün akşam saat e, yediye kadar falan ben çalıştım bayağı bir. Gece yani karanlık olmuştu bayağı. Şimdiki yastık başları çok önemli değil. Zaten çiğnenecek. Ben bir daha yastık başı yapacağım onun üstüne. Tek önemli olan sınırları ve köşeleri. Toprağın çiğ kalmaması yani. Bayağı bir süre yağmur yok falan filan deniliyor ama bilmiyorum. iki üç gün sonra da ekeceğiz. Bu videoyu zaten ekilişte göreceksiniz. Bundan sonra zaten ekilişe geçecek. Bu kayıttan sonra yani.
Şimdi burada ben rahat rahat gidebiliyorum çünkü e, yan tarlalı arada bayağı bir yükseklik var. Kot farkı deniliyor büyük ihtimal buna. O yüzden rahat rahat gidebiliyorum ama tarlaların sınırları bir olsa eğer dikkatli gitmem lazım. Yoksa sınırı bozarız. İlla çekiyorken bir yere bozmuştum. Kaydı almadım tabii orayı da. Hatta biraz önce sürdüğüm yere e, bozmuştum o zaman. Güzel oluyor gibi gözüküyor ama gel toprağa da hiç bakmadım. Biraz toprağa da bakalım. Ayrıca şunu da e, indireceğim. Çok ses yapıyor çünkü. Şöyle e, gübreleri kamera seçecek mi? Şu gördükleriniz yani. Kimisi taşa benziyor. A T P lambamız açık kalmış. Hep unutuyoruz ha.
Toprak hiç tavlı değil bu. Çok hafif. Ya da soğuk diye mi öyle ama kuru ya toprak. Soğuk diye ıslak geldi bana ama şey yani.
Tavsız. Bu şekilde. Şimdi ben yastık başlarını bir dolanayım. İlk baş. Ondan sonra ee, çaprazlama sürmeye başladığım vakit kaydı başlatacağım yine. Siz şimdi oraya geçeceksiniz. Oradan sonra da ekiliş gelecek. Klimaya çok gerek duymuyorum. Direkt e, fan çalışıyor şöyle. Klima kapalı. Normal şurada lamba yanar. Neyse hadi bakalım. Evet arkadaşlar şimdi e, dediğim muhabbet bu.
Çaprazlama. Şuradan çok yer kalıyor. Burası bittiğinde kolaylıyor da. Şimdi ne yapabiliriz? Ee, buradan çıkarız. Dönmesi sıkıntı sadece. üç sıra yastık bile yetmiyor. dört sıraya uğraşmak istemiyorum. Çok uzuyor sonra. Buradan dönüp bir kapak daha açarız artık şu tarafa doğru falan. Yok, dönemeyiz. Şimdi şuradan ee, indirelim. Buradan oraya döneriz de. İşte arkadan dönülmüyor. Sürüm şeklini değiştirmek lazım. Şimdi buradan gidiyorsak buradan gidip buraya dönmemiz lazım. O şekilde döner. Şöyle oldu bak. Şimdi biraz daha ilerliyorum. Ekim yaparken e, yerler kuru ki e, şey yapmasın. Kılavuz izleri gözüksün. Yastık başlarını çok fazla tutmak istemiyorum aslında. Tek elle kullanmak çok zor bu arada. Hatta arkada kaldı. Şimdi burası sürülü ama e, yastığı yaparken, pardon yastık demişim. Buradan e, böyle bu şekilde gideceğiz. Şimdi böyle sürülü. Mesela karışacak. Yerler karışacak. Yani yerler karışacak dedim, kılavuz e, anlaşılmayacak. O yüzden biraz daha geriden e, sürüyorum. Şurası belli oluyor mu ya da şuraları falan. Şöyle yani. Böyle yapmak durumundayım.
Neyse. Ekim'de görüşmek üzere. Hadi bakalım.
Ekim başladı. Arkadaşlar bu Ekim'in ikinci günü. Dün başladık normalde de <clears throat> kayıt almak için pek fırsatım yoktu. Bari dedim böyle şimdi yine boş vaktim olunca boş boş durmayayım dedim. Bari video çekeyim. Vallahi yerler yine dediğim gibi çok aşırı derecede kurak. En azından bu sopa çıkmıyor şöyle, çok belli olmuyor ama. Gene fena değil yani. Geçen sene ya da ondan önceki seneye bakarak. Şimdi gübreyi e, önceden attığımız için direkt e, dört beş çuval tohum açıyorum. Daha kolay oldu yani. Ekerken kolay oldu <laughs> öyle söyleyeyim. Böyle yani. <clears throat> Ekim'de de çok da gösterecek bir şeyim de yok. Sonuçta ben ekmiyorum. Çuvalların bile e, ağızlarını ikiye katlayarak dikmişler. Açarken tutmayı yeri yok. Bıçak falan da kördü, kesmiyordu. Şimdi bu sefer biledik onu da. Öyle yani. Evet arkadaşlar, eve geldim şimdi. Ee, dün ekiyorduk. O bir gün sonrası. Ekim bitti. Onun son e, parçalara gitti. Bir tane dokuz dönüm. Bir tane de e, on dönüm bir yer daha var. Tohumlar da ucu, ucu ucuna yetti yetmedi zaten. Ben de eve geldim işim bittiği için. Bari kapanışı olsun videonun, çünkü kayıt alamadım. Bari dedim videoyu bitireyim böyle. Çekim yapmaya e, pek fırsatım olmuyor, öyle söyleyeyim size.
Buraya, bu arkasındaki arabayı buraya geri geri çekiyordum. Valla nasıl başardım ben bilmiyorum. Normalde geri geri pek beceremem ben dört tekerlekli bir arabayı. Geri geri yani şu garaja sokamıyordum. Daha doğrusu hiç geri geri bile gidemiyordum. Şans işte. Neyse. Bu e, videonun sonu olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Artık bundan sonraki video bilmiyorum ne olur. Belki e, bir iki parça merdane falan atabiliriz. Biraz tekeşte kaldığı için. Olmazsa pulluk ve sürüm videosu falan olur yani. Ya bilmiyorum artık. Ne iş olursa onu çekerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.